Endonezya'da hasret kaldığınız süt ve süt ürünleri artık Arif Bakkal ile kapınızda. Endonezya'da süt, peynir veya yoğurt bulamıyorum diyen Türk vatandaşlarımızın ihtiyacı olan ürünlere Arif Bakkal Endonezya topraklarında ulaşabilmenizi sağlıyor. Arif Bakkal'da istediğiniz ürünler Endonezya'nın neresinde olursanız olun kapınıza gönderiyor. Arif Bakkal'ın ürünleri: yoğurt, peynir, krem peyniri, mozzarella peyniri, kaymak, tereyağı, zeytin, zeytinyağı, sucuk, helva, kuru fasulye, nohut, bulgur, mercimek ve çay gibi ürünleri mevcut olmakla beraber diğer ürünlerde zaman içerisinde satışa sunulacaktır. Endonezya'da süt, peynir veya yoğurt bulamıyorum deme. Artık Arif Bakkal var de.